Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar branş denemeleri, yani özellikle de T Y T Türkçe branş denemelerinde e, zor denemeler niçin çözülmelidir ya da gerçek sınava yakın denemeler niçin çözülmelidir kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Benim de arkadaşlar fikrim yakın zamana kadar öyleydi ama bir olayla e, sizi e, konuma başlamak istiyorum. Geçen sene arkadaşlar e, dördüncü sınıf dediğimiz sınıftaki bir öğrenci arkadaşımız bizim benim kendi denemelerimi almıştı ve bu denemeler arkadaşlar gerçeğe çok yakın denemeler, cidden zor, orta ve üzeri zorlukta olan denemelerden oluşuyordu. Ve e, birinci denemede arkadaşlar öğrenci arkadaşımızın yaptığı, ismi de Tal, Talha'ydı öğrenci arkadaşımızın. E, birinci denemede on altı net, ikinci de on yedi, üçüncü denemede arkadaşlar on sekiz ve dördüncü denemede de on dokuz net yapmıştı. Ben bunu sorduğumda ya işte niye bu kadar düşük? Ya hocam öyle demeyin dedi. Ben normalde zaten yirmi iki yirmi üç net yapıyorum ama şu anda bu denemeler sayesinde, sivri denemeler sayesinde ben ÖSYM'nin mantığını kavradım. Bundan dolayı da şu anda kurumun yaptığı denemelerde otuz net yapmaya başladım dedi. Ben o zaman arkadaşlar şunu algıladım. Çünkü çok kaynak var. Hepsini çözmeye vaktiniz yok. Bana göre özellikle branş denemelerinde ve paragrafta en iyisini çözmeniz lazım. Hepsini çözemeyeceğinize göre en iyi olanları çözmeniz gerektiğine inanıyorum. Bundan dolayı da arkadaşlar en az üç takım T Y T Türkçe branş denemesi bitirmeniz gerektiğine inanıyorum. Yani bağışıklık sisteminiz artan gerçeğe yakın en azından otuz tane, otuz dört tane, otuz beş tane e, deneme çözmüş olursunuz. Yoksa on sekiz Haziran iki bin yirmi ikide bu gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Şu anda özellikle orta seviye ve zayıf kardeşlerimiz bu tarzda e, zor ve kaliteli olan, gerçek sınava yakın olan denemeleri, zor dediğimiz denemeleri çözmek istemiyor. Çünkü gerçeklerle şimdi yüzleşmek istemiyorlar arkadaşlar. Kolay çözüyorlar ama daha sonra, ve bu iyi öğrencilerden de ben size bunu örnek vereceğim. Daha sonra gerçeğine girdiği zaman arkadaşlar neredeyse netler yarı yarıya düşüyor. O zaman işte on sekiz Haziran'daki iki bin yirmi ikideki T Y T'nin gerçek yüzüyle karşılaşmış oluyor. Hatta ona bile gerek yok. Şu anda alıp seviyenizi görmek istiyorsanız iki bin yirmi bir T Y T'yi çözün. Seviyenizi görmek istiyorsanız iki bin yirmi T Y T'yi çözün. Hani ne seviyede olduğunuzu ve bu zor denemelerden çok iddialı konuşuyorum. Bu zor denemelerden de arkadaşlar herhangi birini alın. Zor dediğimiz, ÖSYM ayarına yakın olan dediğimiz denemelerden de herhangi birini alın. iki bin yirmi bir T Y T'de veya iki bin yirmi T Y T'de ne yaptıysanız üç aşağı beş yukarı aynı neti yaparsınız arkadaşlar. Bunu şöyle bir e, noktayla örneklendirmek istiyorum. Geçen sene arkadaşlar e, Samsun'da e, Türkiye yetmişincisi, Türkiye iki yüzüncüsü ve iki yüz otuz üçüncüsü bizim sivri denemeleri çözdü arkadaşlar. Ve iki yüzüncüsünün yaptığı netleri ben size söyleyeyim. Bizde on iki tane fasikül, on iki tane denememiz var ve otuz dört ile otuz, otuz altı net arasında netler yaptı on iki denemenin sonucunda ortalaması buydu. Ve gerçek sınava girdiğinde arkadaşlar Türkçeden otuz beş net yaptı. Bu şu anlama gelir. Yani gerçeğe ne kadar yakın olduğunu gösterir bu denemeleri. Bundan dolayı arkadaşlar bağışıklık sisteminizi arttırmak istiyorsanız zor denemeleri çözmeniz gerekiyor. Yoksa kendinizi ya da vicdanınızı arkadaşlar rahatlatırsınız ama on sekiz Haziran'da gerçeklerle karşılaşmış olursunuz. Bu gerçeklerle bence önceden karşılaşın.
Zor denemelerin nasıl çözüleceğini en azından otuz taneye yakın, buna yakın denemeyle alışkanlık haline getirirsiniz ve bu metinlerin, zor metinleri nasıl algılayacağınızı ve analiz yaparsanız yanlış yaptığınız sorular üzerinde muhakkak size katkı sağlayacaktır. Zaten arkadaşlar dediğim gibi bizim de e, en son kısmında da arkadaşlar ben kendi denememiz e, sivri denemeler hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Sivri denemeler arkadaşlar iki tane temel düzey, beş tane ileri düzey, beş tane de üst düzey denemeden oluşmaktadır ve denemelerimiz fasikül şeklindedir arkadaşlar. Yani fasiküllerden oluşmaktadır şöyle. Mesela ikinci denememiz ve e, birinci ve denemelerin zorluğu buna göredir. Bundan dolayı arkadaşlar on iki tane gerçeğe yakın deneme çözmek istiyorsanız muhakkak sivri denemeleri alıp çözün derim. Şu anda arkadaşlar Türkiye'nin e, ileri gelen okullarından L G S'de bir yanlış yapıp girdiği öğrencilerim, arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin iki okulunda arkadaşlar, Türkiye'nin en önemli iki okulunda bu deneme çözülmektedir. Siz de dediğim gibi yani en azından şu anda erkenden bu denemeleri, bu tarzda kaliteli denemeleri çözerken sıkıntılarınızı görmüş olursunuz. Neye dikkat etmeniz gerektiğini görmüş olursunuz. Bakın çok e, rahat bir şekilde arkadaşlar iddialı konuşuyorum. Yani iki bin yirmi T Y T'yi alın, iki bin yirmi bir T Y T'yi alın, üç aşağı beş yukarı net, ne net yaparsanız bizim denemelerimizde aldığınız zaman üç aşağı beş yukarı aynı net yaparsınız. Bu gerçeğe ne kadar yakın olduğunu göstergesidir. Hatta YouTube'dan bir arkadaşımız yazdığı ben bir yorumla bitirmek istiyorum arkadaşlar. Ee, işte yine Türkiye'nin önemli okullarından bir tanesi de şu anda hocam ben dedi otuz sekiz net yapıyorum dedi. Ama ne zaman sizin denemeler, bizim hatta birinci baskıyı almıştı. Biz şu anda denemelerimizde yeniledik arkadaşlar. iki bin yirmi birin yeni sorularını da ekledik. Ve bizim birinci baskıyı alıp çözdüğünde arkadaşlar hocam ben bu denemeler benim gerçeklerle yüzleşmemi sağladı. Şu anda ben otuz net, otuz iki net anca yapabiliyorum. Demek ki seviyemin bu olduğunu gördüm dedi. Bundan dolayı muhakkak arkadaşlar benim tavsiyem kaliteli, ÖSYM ayarına yakın kaliteli denemeler çözün derim. Yoksa öbür türlü kendinizi kandırmış olursunuz ve gerçeklerle de on sekiz Haziran iki bin yirmi ikideki T Y T'de yüzleşmiş olursunuz. Bunu şimdiden erkenden yüzleşmenizi öneriyorum. Ee, muhakkak bu dediklerimi arkadaşlar bir kenara koyun. Buna göre kendinizi bir sınayın. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok ama çok iyi bakın. Sivri Hoca'dan arkadaşlar iyi günler, başarılar diliyorum.